Hadi Mendy çıktı, kale boş arkadaşlar. Hadi kale boş. Ross hemen pasını ver. Firmino yapıştır orada. Kolar ilerliyor.
Defenders are looking to the assistant with a Here.
Ceza sahasına girdi. Kaleciyle karşı karşıya. Ne? Firmino'ya pas güzel. Geçti Firmino ile ceza sahasına soktu. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Takımını o ara güçlendirirsin. Bu arada artistik hareketlerle sokulduk. Mükemmel geldik. Direkten mi? Güle güle kardeşim. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün DLS 21'de yan hesaptan oynuyoruz. Yani yan hesaptan oynamamı çok istediniz. İkinci bir hesap açmıştık biliyorsunuz. Şimdi o ikinci hesaptan oynayacağız. Bakalım neler yapacağız. Bu hesabımızda online maçlarda oynuyoruz. Paris Saint Germain diye bir takım geldi. Bu arada kamera açısını da birazcık değiştirdim. Elimde telefon falan gözüksün, neyden oynadığım falan belli olsun diye arkadaşlar.
They're playing 4-1-2-1-2. This diamond-shaped midfield supports both defence and attack.
Karşılaşmaya başladık şu an ikinci hesabımızla, yani yan hesabımızla karşılaşmaya başladık. Paris Saint Germain diye bir takım karşısında Firmino.
Firmino.
Firmino'yu aldık arkadaşlar kaptan olarak.
Oh, confident defending.
Oyunda böyle ilk girdiğinizde bir tane oyuncu seçiyorsunuz ya. Orada ben Firmino'yu tercih ettim. Bu takımı da geliştireceğiz. Bu takımı da güzel transferler yapacağız.
Did well to win the ball back. Good ball.
Siyah oyunculara boğacağız arkadaşlar. Bu arada rakibimiz tehlikeli geldi.
Great, he's got the That's an easy call.
Kaleciyi çıkardık.
It's a goal kick. A chance to have a better look here.
Kaleciyi çıkarınca uzaklardan vurmak istedi ama bu oyuncuların genleri, kalitesi birazcık düşük olduğu için arkadaşlar uzaktan şutları isabetli değil.
And their first shot of the day is off target. Forward from the keeper. Headed on. Passed well.
O yüzden
He's a great chance here.
bu arada ilerliyoruz. Attık çalımı, kaleciyle karşı karşıyayız.
Oh, he's in. What a finish.
1-0. Paris Saint Germain karşısında 1-0 öndeyiz.
Look at that tidy finish there. Look what it means to the player.
Ross golü atıyor arkadaşlar.
Waiting to have more to his coming.
Andy Ross. Evet.
That goal has changed the shape of the game.
Rakibimizden abuk subuk hareketler başladı şimdi.
Let's see what happens now. That's good link-up play.
Sağda üstte emojileri görüyorsunuz. Bale. O da Bale'ı almış.
Great skill from this player.
Fischer girdi araya, uzaklaştırdı.
Rose.
İlk golün ismi Ross. Attı çalımını, sıyrılma çabası, sıyrıldı. Tam orta yuvarlakta. Firmino'ya kazandırdı topu.
The assistant's kept his flag down.
Firmino.
He's onside.
Firmino da zıpladı.
It could be a chance here.
Ceza sahasına doğru girdi Firmino. Kaleciyle karşı karşıya.
Firmino shoots.
Dakika 22.
Oh, it's a goal.
2-0.
Good work there to get on the score sheet.
Mükemmel bir gol daha.
The manager will hope that form continues.
<clears throat> Mükemmel bir gol daha.
Again.
Böyle de güleriz kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ve izlettiririz de. Şimdi sen o hareketi yaptın ya bize. Şöyle hareketi yaptın ya. Ne oldu? Oyunu durdurdu Paris Saint Germain ve kaçtı. Yani işte yan hesapla da rakipleri kaçırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İlk maçımızı kazandık 20. sezonda. Ben sizden önce bir sezon oynadım arkadaşlar. Böyle inişli çıkışlı. Dream FC diye bir takımımız geldi. Rakibimiz geldi. Agüero'yu almış o da. Güzel. Agüero da güzel oyuncudur arkadaşlar.
The manager's decided to go for a 4-1-2-1-2 formation, an unconventional formation which can be deadly when used properly.
Yani benim diğer hesabımda Agüero yok. Onu sattıydım biliyorsunuz. Çünkü Agüero'dan daha güçlü oyuncular elimde olduğu için sattım. Ama bu takımda Agüero çok iş yapar arkadaşlar. Bizi çok iyi yerlere taşır.
Oh, determined challenge there.
Şimdi az önceki maçın yıldızı Ross ama bir kayarak müdahale orada, faul.
What a good challenge.
Top Fernandes'te. Fernandes uzun oynadı. Ross'a indirdi Firmino'ya.
Good distribution.
Firmino sıyrılma çabası. Oğlum adam her şeye kayıyor lan.
Gorter.
Nicely played.
Tekrardan Firmino. Güzel pas. Firmino kaleciyle karşı karşıya 1-0 dakika 9'da.
Surely now. Firmino shoots. Oh, it's a goal.
Oyuncularımızın böyle ezik ve kalitesiz düşük genli olmasına aldırmadan yine kaldığımız yerden gollerimize devam ediyoruz arkadaşlar.
Rolling it into the top corner. Well, let's take another look at that.
Maçları kazanmaya devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi güzel maçlar oluyor. Böyle yan hesapla da bu takımı iyi yerlere getirene kadar sizlere videolar paylaşmaya devam edeceğim.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game. That's good link-up play.
Kolardan bu arada Rosa pas.
Defender in possession.
Araya girdiler.
Good clearance.
Radunovic.
He really got behind that.
Fernandes var orada. Wright'ta kaldı top. Fischer.
Well read. He showed a bit too much to the opposition there.
Fernandes tekrardan Rosa geldi. Bir ara pas düşüncesi Firmino'ya ama geçmedi.
Ooh, quality defending there.
Fischer. Wilson'a döndü. Wilson, kaleci Jones.
Back to the keeper.
Uzun oynadı. Rosa geçmedi. Uzaklaştırdılar. Wright'ta kaldı.
Good ball.
Freeman. Tekrardan Fischer.
Ah, defending. Confident pass.
Ross. Güzel paslaşmalar diyecektim. Tam topu kaptırıyorduk ama yine kaptık topu. Firmino'ya bir güzel pas. Geçer mi? Firmino sıyrılabilir mi?
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Firmino sıyrılamadı be. Wilson.
Finds his teammate.
Ondan tekrardan Ross. Ross'tan mükemmel pas Firmino'ya.
The assistant kept his flag down.
Firmino ceza sahasına dokundu.
He's onside.
Artistik hareketler.
Firmino shoots. That's his second goal.
2-0. Artistik hareketler 2-0 güzel oldu. Güzel oldu. Güzel bir gol oldu arkadaşlar. Buna da izletelim. Bakın şuradaki hareket mükemmeldi. İki kişiyi birden böyle tam böyle topu alacakken saf dışı bıraktık. İkinci golümüzü dakika 27'lerde kaydettik arkadaşlar. Hadi kardeşim başla bakalım.
And we're back underway, but how will this team respond?
Kolar. Bu da durdurdu arkadaşlar. 980 XP'si varmış. Sen niye durdurdun abi? Sen de mi kaçacaksın? Dakika 20'de 2 gol yiyen kaçıyor. Bunlar kimler arkadaşlar biliyor musunuz? Böyle az önceki rakip kaçtı ya. Şimdi bu da kaçarsa eğer bunlar nasıl insanlar biliyor musunuz? Şimdi biz Discord'da lig veya turnuva yapıyoruz arkadaşlar. İşte lig yaptık, başaramadık. Turnuva yaptık, onu da işte başarmak üzereyiz. Ha, bu da kaçtı. Yani işte yan hesapla da rakiplerimizi kaçırmaya devam arkadaşlar. İkinci maçımızda bu şekilde kazandık. Oyuncularımıza bir bakalım. Tamam, eksi 7 olan, enerjisi düşük olan bir oyuncumuz yok şu an için. Ne diyordum? Turnuva falan düzenliyoruz arkadaşlar Discord'da. Gelmek isteyenler bu arada gelebilirler. Açıklama kısmında Discord sunucumuzun linki mevcut. Oradan da katılabilirsiniz. Ama böyle yenilen Discord'dan çıkıyor gidiyor arkadaşlar.
Playing a 4-4-2 formation. Players can't complain about the atmosphere.
Şimdi turnuva yapıyoruz. Adam yenilmiş.
It is absolutely buzzing here.
Sinirleniyor. Discord'dan çıkıyor. Oğlum Discord'dan niye çıkıyorsunuz?
90 minutes should be captivating.
Yenildiysen bekle. Bir dahaki turnuvada bir daha şansını deneyeceksin.
That's great determination.
Biz yılda bir kere turnuva yapmıyoruz ki.
He slid with the ball, but missed.
Haftada bir kere turnuva yapıyoruz. Yani bugün yenilmiş olabilirsin ama yarın yenebilirsin.
The striker picks it up. Oh, what the great chance here.
Takımını o ara güçlendirirsin. Bu arada artistik hareketlerle sokulduk. Mükemmel geldik.
Shoots. Oh, how unlucky.
Direkten mi? Oha be. Ulan oradan da direğe vurmazsın be kardeşim.
Ah, defending.
Oradan da direğe vurmazsın be abicim. İnşallah kontraya dönüşmez diyecektim. Rakibimizin ayağından söktük, aldık topu.
This is Rose.
Ross. Ross. Ross yapma bunları Ross. Ross kendini rezil ettin be Ross.
Passed well.
Bir çalım atacağım dedin, ağzına yüzüne bulaştırdın be. Mendy.
Finds his teammate.
Aubameyang. Bu arada rakibimiz arkadaşlar güçlü bizden bir tık.
Kim o? Kim o? Horgan var. Bizim oyuncumuz. Horgan kim ya? Yorgan gibi abi, bu ne?
Not a good decision there.
Bunu adamın üstüne atacaksın.
This could cost his team.
Adamı bunaltacaksın arkadaşlar. Başka da bir işe yaramaz bu adam. Firmino.
Firmino.
İndirdik Kolar'a. Kolar'dan Ross'a güzel pas.
This is Rose.
Ross bu sefer ilerliyor bomboş. Kaldırı topu artistik hareketlerle ceza sahasına doğru sokuldu.
And they could be in trouble here. Almost there to beat the keeper.
Ross az öncekinin aynısını yapma.
Shoots! Top class finish there.
1-0 dakika 25. Güzel oldu.
Fantastic work from the goal scorer and his team.
Dakika 25'te 1-0 öne geçtik.
A much-deserved goal.
Az önce direğe vurmuştuk topu.
So we're back underway.
İkinci tehlikeli hatamızda bunu güzel değerlendirdik.
I wonder how that goal's going to affect this game. Araujo.
Araju.
That's nicely played.
Ondan Aubameyang. Aubameyang ilerliyor hızla.
Got the ball at his feet.
Aubameyang'ın hızı da gayet iyidir arkadaşlar. Şöyle bir döndü. Tekrardan düzeltti. Ama çok oynarsan ayağından alırım kardeşim o topu. Getir bakayım şunu. Getir. Aferin. Öyle kayarsın ve boşa kayarsın. Firmino'ya güzel pas bekletmeden Kolar'a.
That's good link-up play.
Kolar. Hızlıca ilerliyoruz arkadaşlar. Sıyrılma çabası Kolar'dan Firmino'ya pas.
Oh, look at that showboating.
Güzel.
Firmino.
Geçtik Firmino ile ceza sahasına soktu.
No chance here.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan Firmino?
And there's the shot.
2-0. Gördünüz mü arkadaşlar?
No messing about there. Clean finish.
<laughs> Şeyi gördünüz mü? Ben Firmino ile gidiyorum. O gitti başka adama kaydı.
A chance to have a better look here.
Bak bak şimdi bak. Bak Firmino değil, şu sağdaki adama bak. Bak bak. Ulan arkadaş ya. Ben Firmino ile giderken gitti başka oyuncuma kaydı ve sinirleniyor. Oğlum neye sinirleniyorsun? Ben senin kalene gol atmaya giderken sen benim adamı biçtin.
It's 2-0.
Ben sana sinirleniyor muyum?
Confident pass.
Dakika 38 arkadaşlar, 2-0 öndeyiz.
Good, clean, dangerous tackle there.
Serbest vuruş bir daha kaydı orada. Tamam. Bu adam var ya kırmızı görür. Bu adam kırmızı görür. Fernandes serbest vuruşu kullandı. Kolar. Kolar'ın önüne kaldı. Sıyrılma çabası Kolar. Abi adam önüne alıp düzeltip <clears throat> şut veya pas atana kadar defans geldi, ayağından aldı.
Good ball. Oh, determined challenge there.
Ross. Ross'tan Firmino'ya güzel pas bekletmeden Kolar'a. Kolar kaldır topu. İçeride Firmino düşünecektik.
You've got to admire skill like that.
Çarptı defansa. Kim lan o? Fortnite mı? Adamın adı Fortnite mıydı orada, <laughs> anlamadım.
The referee checked his watch and blows for half-time.
İlk yarı son düdük geldi. İkinci yarıda bakalım neler yapacağız. Şu şekilde oyuncularımızı değiştirelim arkadaşlar. Ulan hele şükür ilk yarıyı gördük ha. Hele şükür ilk yarıyı bir gördük.
It's a second half.
İkinci yarıya bir geçtik arkadaşlar.
Some fresh changes have been made.
İlk iki maçımızda biliyorsunuz rakibimizi kaçırmıştık.
They're ahead, but all that can change. Back to a pass
İki tane gol attık. Adamlar kaçtı ama bu birazcık şey, hırslı bu. Bak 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 nasıl kayıyor. Mendy.
Perfectly executed.
Ferguson. Bak hala kayıyor.
Good distribution.
Firmino. At çalımını Firmino. İlerle Firmino.
Oh, that was nice.
Kaleci çıkıyor Firmino. Gördük ama yemedi, geri kaçtı. Firmino. İçeride boş. Kolar. Kolar'a pas.
Shoots.
Mükemmel şut. Oha be kaleci.
Keeper blocked that one.
Oğlum öyle şutları nasıl çıkarıyorsunuz ya?
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look.
Firmino ile köşe vuruşunu kullanacağız. Kolar. Kolar vurdu kafayı direğin dibinden dışarıya be.
It's towards goal. Gone out of play.
Ah be. Ah be. Şu dakikalarda buna da çaksaydım o golü var ya.
Well, let's take another look at that.
Kesin kaçardı arkadaşlar. Bak şimdi. Mouse'dan da geçmiyorum.
The referee very much in control of this game, and he hasn't had to show a card.
Pozisyonun tekrarını da izliyorum. Adam iyice bak <laughs> sinirlendi, gördün mü? Kaleci More.
Forward from the keeper.
Kullandığı Bogic var orada.
That's nicely played.
Kolar. Kolar'dan Firmino'nun koşu yoluna doğru mükemmel pas. Firmino'nun birazcık uzağında kaldı. Yetişebilecek mi?
Oh, quality defending there.
Yetişemedi. Alamadı da topu.
Picked up by the defender.
Fontaine. Oğlum Fontaine ne ya? Ne dedim ben adı? Fortnite.
Mendy.
<laughs> Adamın adını Fortnite'a benzettim.
That's a rash challenge there.
Serbest vuruş. Dakika 60'larda faul kazandı.
Time for a fresh player to enter the fray.
Fortnite'la şimdi rakibimiz <laughs> faul atışını kullanıyor. Ferguson.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
Geldik, pozisyonunu bozduk diyecektim. Gorter tekrardan alıyor Firmino.
Firmino.
Urbanski'ye güzel pas. Urbanski boş pozisyonda Kolar'ı gördü. Kolar ilerliyor. Ceza sahasına girdi.
Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
Kaleciyle karşı karşıya.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Ne?
The replay will give us a closer look.
Oğlum. Ya arkadaş.
Launched upfield by the keeper.
Ya bu adamların şutları abi çok kötü ya.
Played in field.
Adamlarla şuta basıyorum.
Well timed then.
Yani ben bu pozisyon kaçar mı lan?
Great defending.
Daha niye atacaksın?
Mendy.
Diyelim ki şu an 2-1 gerideyiz, atıyorum.
Great technique.
E şimdi sen bu golü kaçırdın. Ben ne yapayım kardeşim?
That's good link-up play.
Ferguson. Ferguson geriye döndü. Böyle boşta bir arkadaşını arıyor ama kardeşim bak az önce de dedim sana, bak adam yine kayıyor, gördünüz mü?
Shot and a good challenge.
Ama biz de gülmeye devam ediyoruz tabii. Yapacak bir şey yok. Böyle salak salak kayarsan böyle de güleriz kardeşim. Wilson. Wilson. Wilson'dan Urbanski'ye.
Lovely passing here.
Urbanski. Firmino'yu mükemmel gördü. Firmino ceza sahasına sokuldu.
Well.
İçeride boş bir arkadaşımız var.
Oh, it's a clear chance.
Hayır ona değil. Hayır ona değil abi. Hayır ona değil.
Here's the shot.
Hayır ona değil.
The referee calls play back for an offside.
Offside. Ulan o adam offside, ona değil ya. Ben bir geridekini attım gitti. Offside'deki adam attı. More kullandığı kale vuruşunu. Fernandes var orada. Yükseldi, vurdu kafayı. Urbanski. 3'e 3 gidiyoruz.
Finds his teammate.
Ondan Kolar'a bir ara pas düşüncesi geçmedi.
He slipped for the ball, but missed. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Wilson girdi araya.
And that's cleared upfield then.
Ceza sahasının hemen önünde tehlikeli paslaşmalar rakibimizden.
Good ball.
Ferguson orta alana kadar geldi. Ayağından yine söktü kaldık. Çok ayağında bekletiyor.
He's cut it back inside.
Çok ayağında bekletirsen de ben kesinlikle alıyorum arkadaşlar.
Good distribution.
Kim bu? Persson. Firmino'ya kazandırdık topu. Giderken de adama bir gülücük attık.
Great footwork there.
Firmino içeriye doğru sokuldu. Kolar'a.
He must score.
Kolar vurdu kaleciye rağmen 3-0 dakika 90 artı 4.
Good What a finish. Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net with ease.
Adama yine böyle emojiler göndermeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Let's have a look at that one again.
Yan hesapta bu tarz eğlenceli, ekstra eğlenceli videolar sizler için gelmeye devam edecek. Tabii ki devamını istiyorsanız bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar.
The players are eager to get the game going again.
Üçüncü maçımız son düdük geldi. Bunu da 3-0 kazanmayı başardık.
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Yeni yan hesabımızla arkadaşlar. Bu hesapla bile rakiplerimizi pes ettirmeye devam ediyoruz. Geçtik. Bu sezon pasımızdaki 30 altınımızı da alalım. Toplamda 2431 altınımız oldu. Oyuncularımıza bakalım. Enerjisi düşük olan hiç kimse yok arkadaşlar. 20. sezona 3'te 3 ile başladık. Sizlerin karşısında bastık. Kim abi o? Cezar mı? Raşit Cezar mı abi bu? Kim? Raşit Cezar'ın takımı bu.
The manager's decided to go for a 4-1-2-1-2 formation, an unconventional formation which can be deadly when used properly.
Anlamadım. Neyse biz maçımızı yapalım arkadaşlar. Cowboy diye bir adam geldi. Karşımıza rakibimizin vuruşuyla Arjantin mi lan bu?
Players can't complain about the atmosphere.
Kim bu? Neyse.
It is absolutely buzzing here.
Maçımız başladı. Şimdi Stewart.
Next 90 minutes should be captivating.
Ondan derinlemesine pas Nicolas. Nicolas'ın ayağından topu aldık.
Ah, confident defending.
Şimdi Horgan. Horgan mısın? Yorgan mısın?
He's got the ball at his feet.
Belli değil sağ kanattan. Oha oğlum adam lan ne kadar hızlı lan bu adam. Horgan'a bak. İçeriye doğru pas.
Drives from distance.
Ross gelişine 1-0 dakika 8.
Nice finish there. Oh, what a stunning goal here as he finds the back of the net with ease.
Adama Horgan dedik, Yorgan dedik ama abi sağ kanattan nasıl ilerledi adam?
Let's take another look at that.
Hıza bak ya. Bak sırf şu hız için golün tekrarını izlettirdik adama, iyi mi? Yoksa izleyeceğimizden değil yani.
That goal has changed the shape of the Game. Let's see what happens now.
Ahman Person. Onun ayağından aldık topu.
What a well-timed tackle.
Mükemmel bir çalım.
They're appealing, but he's onside.
Firmino yine kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Oh, it's a clear chance.
Firmino 2-0 dakika 13.
Shoots, and it's hard into the bottom corner.
Arda arda gelen yağmur gibi gollerden sonra dakika 13 bu rakibimiz karşısında da hiç affımız olmadan 2-0 öne geçiyoruz erken dakikalarda.
To that It's 2-0 now. They have the ball again.
Yine bir top kaybı.
Ah, defending.
Firmino açtı ayağından be.
Confident pass.
Fischer. Fischer'dan sağ kanada Wilson var orada. Wilson. Jones'a kazandırdı. Jones. Kaleci Jones.
Really well played.
Ross'a oynadı. Ross'tan Kolar'a.
Just well.
Kolar. Firmino.
Oh, this is crisp passing.
Bunlar çok güzel üçlü oldu ileride. Firmino attı çalımını ilerliyor.
Great chance here.
Yine artistik hareketler. Firmino. Kaleciyle karşı karşıya.
Shoots! That's his second goal.
3-0 dakika 22. Güle güle kardeşim. Görüşmek üzere. Bir daha denk gelemeyeceğiz büyük bir ihtimalle ama ilk online maçıymış. Aynen. Bay bay. İlk online maçıymış. Daha hiç XP'si bile yok. 20. sezondan şampiyon olarak çıktık arkadaşlar sizlerin karşısında. Tabi burada 3-4 maç kazanınca şampiyon olarak çıkıyorsunuz zaten arkadaşlar. Ve 19. sezona adım atmış bulunmaktayız. Sizlerin huzurunda arkadaşlar. Bastık bakalım 19.
Welcome to this online game.
sezonda bu rakibimiz, bu rakip ne abi?
Two teams are going head-to-head. What will the result be after 90 minutes?
Adama güldük. Neden güldük biliyor musunuz?
So, the referee gets his match underway.
Bu kadroyla 19. sezonda ne işin var kardeşim?
Normally which way is it going to go?
19. sezonda adamın 5-6 tane siyah oyuncusu var ve geri hepsi mavi arkadaşlar. Neyse biz yine topumuzu oynayacağız arkadaşlar.
And he's back in possession.
Biz yine topumuzu oynayacağız. Haaland var orada.
Oh, it's a clear chance.
Haaland. Haaland. Bir türlü durduramadık Haaland'ı.
And he hits it. Oh, not the best effort there.
Kaleci Jones. Dışarıya mı attı o, korner mi?
That's unlike him.
Orayı tam göremedim.
Normally he finds a net from there.
Dışarıya atmış adam. Alman arkadaşlar. Alman bir rakibimiz. Kaleci Jones kullandı.
Cleared forward by the goalkeeper.
Ross'a doğru.
Headed on.
Yükseldiler, vurdular kafayı, offside abi.
Fancies his chances from here.
Koşmaya bile gerek yok. Adam da zaten fark etti offside olduğunu.
Oh, he's well offside.
Güzel. Gorter. Kullandı serbest şey offside'ı. İndirdiler kafayla Haaland.
The attacker is in possession.
Adamın oyuncularına bak. Haaland falan var. Bir de siyah yani adam.
They've won the ball back again.
Timo Werner sol kanada doğru açtı topu. Horgan var orada karşılayacak rakibi. İçeriye doğru güzel bir pas.
Mount.
Mason Mount.
Perfectly executed.
Ondan topu kapıyoruz. Kolar'a geldi.
That's good link-up play.
Kolar şöyle boşta bir arkadaşına baktı. Ross'u gördü. Ross at çalımını ilerle kardeşim.
Rose.
Attırmadılar.
Oh, that was nice.
Kolar'dan da aldı. Silva.
They're appealing, but he's onside.
Oradan pas. Offside de yok. Haaland. Haaland'ın pozisyonunu bozuyoruz.
Oh, well timed.
Kaleci Jones. Az önceki rakiplerimiz de böyle dalga geçer gibi oynadık arkadaşlar ama bu adam birazcık ciddi çünkü full siyah
Rose. He dribbles the ball forward.
Good interception.
rakibimiz. Ya full siyah değil de 5-6 tane siyah oyuncusu var ve bizden kat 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 güçlü bir rakibimiz arkadaşlar.
Get it back inside.
O yüzden dikkatli ve ciddi bir maç yapmamız gerekiyor.
He's so skillful on the ball.
Haaland şöyle bir döndü, boşta bir arkadaşını aradı. Desteğe gelmelerini bekledi.
Goes for goal!
Geldi orada birisi vurdu ama kim o?
That's a goal kick.
Kante.
No goal.
Adamın oyunculara bak abi.
Let's see how close it was.
Haaland, Mason Mount, Silva, Kante, Cart, Curt bir sürü adam var.
Launched upfield by the keeper.
Firmino indirdi Gorter'e.
Passed inside.
Geçmedi. Avantaja bıraktı hakem, serbest vuruş. Hadi bu serbest vuruştan bir tane gol bulalım çocuklar. Hadi. Gogic kullandı serbest vuruşu. Firmino.
Abi ben şuta basmadım mı orada? Gelişine rovaşata vursun diye.
Easy for the goalkeeper there.
Adamın kalecisi bile Mendy arkadaşlar ya. Kaleci bile Mendy yani.
Great ball.
Haaland'a güzel pas. Haaland sol tarafa açtı. Fischer var orada. Fischer'ı geçiyor rakibimiz. Hızlıyla tabii ki de Timo Werner.
Lovely pass.
Timo Werner içeride boş bir arkadaş var. Timo Werner vurdu.
Shoots the keeper.
Havertz'in önünde kaldı.
Well taken goal.
Dakika 38.
His teammates swarm him, and rightly so.
1-0 gerideyiz.
Great stuff.
Dakika 38'de 1-0 gerideyiz arkadaşlar. Olsun, moralleri bozmaya gerek yok.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Yani bu rakibimize yenilirsek de doğal arkadaşlar.
They want it back.
Azpilicueta. Baksana abi adamın takıma bak. Adamın takıma bakar mısın ya? Ross.
This is Rose.
Önünde boş bir alan var. Joka'yı tercih etti.
Intercepted.
Azpilicueta girdi araya. Kaleci Mendy.
Finds his teammate.
Hadi Mendy. Çıktı, kale boş arkadaşlar. Hadi kale boş. Ross hemen pasını ver.
He's headed the ball forward.
Firmino yapıştır oradan, kale gol mü geliyor?
And we're entering right on shot.
Oğlum ne ara geçtim be oraya.
Goalkeeper's ball. Well taken.
Ne ara geçtim be oraya Mendy. İlk yarı son düdük geldi.
And that's it for now. Half time.
1-0 gerideyiz arkadaşlar ilk yarıda. İkinci yarıda neler yapacağız bakalım. Yine şu şekilde oyuncu değişikliğimizi yapacağız. Ben oyuncu değişikliklerini bu şekilde yapıyorum. Forvet'te sol kanada koyacağım. Çünkü elimde başka oyuncum yok arkadaşlar. Yani şu an rastgele koyuyorum. Ofansife de ayarladık. Ortadaydık. Ortadan ofansife çektik arkadaşlar. Tekrardan ortaya aldım ya. Tekrardan ortaya aldım. Şimdi ofansife çekersem adamın oyuncuları güçlü arkadaşlar. Forveti full siyah adamın, öyle söyleyeyim.
It's the second half. Some fresh changes have been made.
Bak 3 oyuncu değişikliği yapmış. Aç gözlüğe bak.
The fans are settled, and we're underway with the second half.
3 oyuncu değişikliği yapmış bir de. %10 taktiğimizi basalım abi. Bu maçı çeviremeyiz ama en azından bir şeref golü atıp böyle 1-1, 2-1 tarzı maçı bitirmeyi planlıyoruz.
Back to the keeper.
Bakalım ne yapacağız.
Headed on.
Urbanski'yi geçti top.
Good distribution.
Ziyech. Ondan Haaland'a.
Pass well.
Haaland. Haaland'dan sıyrılma çabası bırakmadık. Kaleci Jones'a döndük. Riske girmedik orada. Kolar bekletmeden Firmino'ya geçmedi.
He's headed the ball forward.
Rudiger. Haaland. Abi adamın kadroya bak ya.
Won the ball.
That's nicely played.
Adamın kadroya bakar mısın? Fischer. Bizde de işte Fischer, Mischer, Jarchus bunlar var.
That's good work by the defence, just offside.
Offside. Bir de hakem var arkadaşlar. Hakem de adamdan yana olduğu için adam 11 değil 12 kişi oynuyor. Gogic vurdu kafayı. Persson.
That's good link-up play.
Person'dan Firmino'ya. Firmino sıyrılırsa tehlikeli olabilir.
Finds his teammate.
Oh, that's great determination.
Tekrardan Person'un önünde kaldı. Firmino'ya mükemmel pas.
It's with the striker now.
Firmino'nun önünde boş bir alan var. Firmino arkasından 4 kişi geliyor.
And they could be in trouble here.
Firmino uzaklardan bir şut vurdu dışarıya.
Almost threatened to beat the keeper.
Ah be, ah be Firmino be, ah be.
Let's take another look at that. No player's gone into the book yet.
Bunu atsaydık güzel olacaktı ya. Şu 63-65'lerde bir gol bulsaydık güzel olacaktı. Mendy kullandı kale vuruşunu.
Headed on.
Arkaya tehlikeli bir top. Wilson riske girmedi.
And it's back to the keeper.
Jones'la oynadı. Firmino güzel pas, bekletmeden Kolar'ı gördük.
Volleyed on.
Kolar kaldırı topu. O pası geçirebilseydik.
Nifty bit of footwork there.
He showed a bit too much to the opposition there.
Rüdiger. Hadi be Rüdiger. Hadi be Rüdiger. Neymişsin sen be abi? Sol kanada döndük Wilson'a.
Now Wilson.
Ondan Persson. Wilson Persson derken ilerliyoruz.
Oh, and dispossessed there. The assistant kept his flag down.
Firmino'ya güzel pas, offside yok. Firmino sokuluyor ceza sahasına doğru, kaleci Mendy ile karşı karşıya.
He's onside. And he's cleared the defence. But can he finish it?
Firmino.
Goal is his 25th for the club.
Dakika 76.
What a fantastic goal.
Firmino 1-1.
And it's a wonderful line.
Ulan bu kadroyla da bu rakibimizi yenersek var ya, helal olsun ya.
Should give him the confidence to play. It's now 1-1. It's anyone's game.
Kendimize helal olsun. Ziyech. Ondan Rüdiger.
Fischer 19.
The defender regains possession, and now they're going to try and break.
sezona adım attığımız gibi arkadaşlar siyah kadrosu olan rakiplerimiz gelmeye başladı. Oradan bir pas hatası yaptık biz ama adam da önceden bastığı için bu taça dönüştü.
That one has gone out of play.
Fischer. Hadi lan bir de buralardan bir tane gol bulalım Fischer'la. Tadından yenmesin. Fernandes'e geçmedi. Havertz girdi araya. Uzaklaştırdılar topu. Dakika 83'ler rakibimizi kendi yarı sahasına hapsetmiş bulunmaktayız diyecektim.
They have the ball again.
Ziyech topu kaptı gidiyor. Sağda boş iki tane oyuncu var.
And it's opened up here.
Hayır, Haaland al o topu. Mükemmelsin lan. Kim lan? Kim bu?
Good ball.
Bu arkadaşın maaşına zam yapın ve primini ödeyin arkadaşlar.
The board has gone up, and we're going to have 3 minutes of stoppage time.
Yetkililere sesleniyorum. Firmino. Firmino'dan artistik hareketler.
Passed inside.
Persson. Ondan Kolar'a. Hadi Kolar.
And he stayed onside.
Hadi Kolar. Atma çalımını bırak.
Good distribution.
Persson. Kolar. Hadi abi. Kaleci Mendy çıktı. Ah be, 90+3'te kaçırdığım pozisyona bak ya. Ulan orada var ya çalım atmayıp gitseydim. 2-1'di abi şu an. Son düdük geldi arkadaşlar. 90+3. Bu rakibimiz karşısında 1-1 beraberlik bile bizim için iyi arkadaşlar.
He's led by example today, and that's why he's the team's captain and today's man of the match.
Adamı gördünüz mü bilmiyorum. Maçın başında kadrosuna isterseniz bir geri sarın, bir bakın. Güzel kadrosu vardı arkadaşlar. Rakibimizin 19. sezonda online'da 1-1 beraberlikle ayrıldık ama bizim için çok güzel bir puan oldu bu. Yani bu rakipten bir puan almak bence bir başarıydı diye düşünüyorum. Tabii takdir sizlerin, yani siz nasıl değerlendirirsiniz onu bilemem arkadaşlar. Yan hesapla da bu şekilde maçlarımızı yaptık. Güzel online maçlar yaptığımızı düşünüyorum. İlk iki maçımız mı, 3 maçımız mı rakiplerimizi falan kaçırmayı başardık yani. O bile güzeldi. Yani rakipleri kaçırmak erken dakikalarda dakika 12'de 13'te 2-0, dakika 20'de 3-0 falan öndeydik. Adamlar biliyorsunuz kaçtı gitti. Bir tanesi direndi. O da biraz sinirlendi. Kaydı maydı ama onun da hesabını kestik arkadaşlar. Cevabını verdik. Postaladık, gönderdik. Bugün yan hesapla oynadığım karşılaşmaların sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bu hesapla devamı gelsin mi videoların, onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Abone olmayanlar abone olup like atarlarsa çok memnun olurum arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.